Akşener seviyoruz ama bu Kürt düşmanlığı bırakılırsa kendileri tarafından iyi olur. Yani herkes H D P ile oturamayız, kalkamayız diye bir düşünceye girmiş, bir şeye girmiş.
Neden bırakmıyor?
Anlamadım yani bu Kürt düşmanlığı nereden geliyor onlar için?
Ben de bunu soruyorum. AK Parti'yi anladık. Muhalefete ne oluyor?
Yani o diyor ki altılı masada H D P olmasın. Yani H D P'nin bu ülkeye verdiği zararı anlamıyorum. C H P'de bizler sayesinde başta, bunları da siz iyi biliyorsunuz. Kendi Kürt oylarımızla İmamoğlu'nu kazandırdı.
Belediyeleri kazandı.
Elimizden geleni yaptırdık onlar için. Ama Allah'ın izniyle bu seçim girmezler ki.
Neden hala görmüyorlar?
Siyaset böyle bir kirli bir oyun işte.
H D P de Akşener'e tepki gösterdi. Sen önce on yedi bin faili meçhulün hesabını ver diye.
Hesabını ver diye.
Ne düşünüyorsun?
Doğru, biz her zaman haklının yanındayız. Hiçbir zaman haksızın yanında olmadık. H D P için konuşuyorum. Yani ben siyasi görüşümü burada belli ettirmek istemiyorum ama haklının yanında olmak istiyoruz biz kendimiz Kürt halkı olarak. Allah'ın izniyle Selahattin Demirtaş'a özgürlük istiyoruz.
Hocam, anayasa teklifi görüşmeleri nedeniyle iktidar AK Parti, H D P'yi, C H P'yi, İYİ Parti'yi ziyaret etti.
Evet.
Ee, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında A K P ile oturmaya hiç utanmadınız mı diye H D P'ye çok sert çıktı. H D P'de sen önce on yedi bin faili meçhulün hesabını ver diyerek sert bir yanıt verdi. Tartışmalar başladı. Ne düşünüyorsunuz? Akşener ne hakla böyle bir tepki veriyor H D P'ye?
O beyaz Torosları çıkardığı zaman utanmıyor muydu? Ona hesabını versin.
Utanıyor muydu?
Bence utanmıyordu.
Peki ne hakla hocam?
Utansaydı şu an parti kurmazdı. Ne akla? Çünkü bu öyle bir ülkede yaşıyoruz ki siyasetçi olan herkes her şeyi her zaman söyleyebileceğini zannediyor. Üstünlük e, psikolojisi var aslında. Üstünlük psikolojisi olduğu için yani ben seni ezerim. Zaten bir lafta gibi bir şey yapıştırmışlar bize zaten. Hepimiz terörist olduğumuz için.
Niye siyasetin mazlumu sürekli H D P olmak istiyor? Yani öyle yapmak istiyorlar. <laughs> Mesela A K P'yi anladık, iktidarı da.
H- H D P olmasa evet.
Muhalefetin o.
H D P olmasa onun üzerinden başka ne oynayabilirler ki?
Nereden oy alacak?
Aynen. Şey fıkrasını biliyorsundur belki. Bir Türk, bir Kürt, bir de Yahudi ve Ermeni aynı uçağa biniyorlar ya. Pardon, uçağa biniyorlar diyorum. Bir Türk'ün şeyine giriyorlar. Bahçesine giriyorlar. Sıra sıra önden anlatıyor ya.
Evet.
Aynen o mesele.
Durum bundan ibaret.
Aynen öyle.
Ya da şöyle diyelim hocam. Yani şimdi Meral Akşener öyle diyor da H D P heyeti AK Parti pardon AK Parti heyeti H D P'yi ziyaret ettikten sonra beş dakika sonra İYİ Parti'nin yanına da gidiyor.
beş dakika sonra.
Utanması gereken bir şey varsa onun da utanması lazım. Çünkü sonuçta o da görüşmüş. Bir de bu da bir yanılgı var. Benden olmayan herkes Benim karşımdadır mantığıyla. Yani herkes bir şeylere saldıracak ki gündem olsun. Yani H D P üzerinden gündemlerini yapıyorlar. H D P üzerlerinden siyasetlerini yapıyorlar. Yani amaç H D P'ye saldırarak oy devşirmek. Başka bir şey yok. Yani iyi olmak istiyorsan Batı'ya göre H D P'ye saldıracaksın. Diyarbakır'a geldiği zaman da H D P'li gibi, Kürt gibi davranacak. Yani siyasettir. Siyasetçiler de kendine göre yorum yapıyor işte.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. A K P anayasa teklifi görüşmeleri nedeniyle H D P'yi, daha sonra İYİ Parti'yi, daha sonra C H P'yi ziyaret etti.
Evet.
Dün Meral Akşener Partisi'nin grup toplantısında e, H D P'ye dönük A K P ile oturmaya hiç utanmadınız mı diye tepki gösterdi. Sizce Akşener'in bu tepkisi doğru mu diye soruyorum.
Ya Akşener'in e, siyasi geçmişine baktığın zaman e, kendince doğru bir tepki. Ama gerçekten mesela e, demokratik e, ülkelerde, demokratik siyasette böyle bir tepki doğru bir tepki değildir. Şimdi A K P'nin de H D P'nin ziyareti konusunda e, tabii ki e, o da biz yani tutarlı bir e, politika görmüyoruz. Bir yanda terörist lanse ediyorsun, onunla görüşenleri terörist ilan ediyorsun. Diğer yandan da anayasa için görüşüyorsun. Yani şimdi anayasaya gidiyorlar H D P'yi kapatmak için. Anayasa e, şey anayasadan işte bu türban meselesini çözmek için H D P'ye gidiyorlar. Yani burada çok çelişki var. Aslında biz artık vatandaş olarak gerçekten bugünkü Türkiye'deki siyasi atmosferi çok böyle ilginçle izliyoruz.
Şaşırıyoruz diyor.
Şaşırıyoruz tabii. Yani siyaset dediğin zaman siyaset aslında biraz tutarlılık ister. Siyaset dediğin zaman herkes için ne istiyorsa kendisi için de aynı şeyi istemesi lazım. Veya başkası için yanlış görüyorsan kendisi için doğru görüyorsan bu da bir yanlış. Şimdi muhalefet dediğin zaman sonuç itibariyle bunlar Kürt mesele Kürt meselesini Kürt meselesi konusuna geldiği zaman bunların çizgisi aynıdır, anlayışı aynıdır. Kürt sorununa bakışı aynıdır. H D P'ye bakışı aynıdır. H D P'nin şu an altı milyon bir seçmeni var.
Daha fazla şu an.
Daha fazla. Şu an mesela istatistik rakamlara göre bu biraz daha yüksek. Ancak şimdi H D P tamam, belki H D P'nin siyaseti beğenmiyor olabilirsiniz. H D P'nin politik çizgisini yine beğenmiyor olabilirsiniz. Ama şimdi altı milyonu aşkın bir kitlenin, bir halkın iradesine saygı duymak zorundasınız. Eğer saygı duymazsanız o zaman gün gelir Başkası da sizin iradenize veya siyasi anlayışınıza saygı göstermez, saygı duymaz. Dolayısıyla şimdi artık Türkiye siyaseti kendini biraz gözden geçirmesi e, lazım diye düşünüyorum. Niye? Çünkü bu bir siyasetle ne bir siyasi istikrar ne de bir ekonomik istikrar maalesef bugüne kadar sağlanamadı. Ve bundan böyle de bu şekilde giderse yine sağlanamayacak.
H D P de Akşener'e çok sert tepki gösterdi. Son sorum. Sen önce on yedi bin faili meçhulün hesabını ver diye. Ne düşünüyorsunuz Akşener hakkında da?
Ya şimdi faili meçhul dönemi dediğin zaman zaten e, olağanüstü hal dönemi dediğin zaman ilk akla zaten İçişleri Bakanı dönemin İçişleri Bakanı olduğundan ötürü elbette ki bu çok haklı ve yerinde bir eleştiri.
Başrollerden biri Akşener mi sizce?
Ancak şimdi e, Akşener'in işte şu anki muhalefe, muhalefetten olması, Millet İttifakı'ndan yer alması ve bir aktör olarak oynaması bu ciddi manada Kürtlerin mesela H D P oy veren seçmeni de hani bir nebze de olsa acaba seçim e, seçim sırasında e, iki aday arasında kalındığı zaman e, biz kime oy vereceğiz denildiği zaman şimdi A K P'ye oy verilmeyeceği kesindir. E, diğer tarafta da şimdi Akşener gibi e, gerçekten geçmişte işte insanların kanını, kanında eli olan bir İçişleri dönemi İçişleri Bakanı gerçekten e, Kürt seçmeni ve H D P seçmeni bunu da biraz içine sindirmesi çok zor oluyor. Ancak şunu demek istiyorum. Şimdi A K P mi şey e, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı mı? Şimdi gerçekten e, e, Kürtler açısından, yani H D P seçmeni açısından bana göre Erdoğan'ın karşısında Erdoğan karşısında yani H D P'nin Kürt seçmenin böyle e, Erdoğan gitsin, Akşener gelsin, Kılıçdaroğlu gelsin olan böyle bir strateji hedefi, böyle bir niyeti yok.
Kürtlerin sopanın el değiştirmesi Kürtler için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Ancak anlamı ifade etmiyor. Ancak şunu söylüyorum. Ee, şimdi Kürt Siyasal Hareketi'nin e, temel stratejik hedefi Kürt sorunun demokratik e, yollardan çözüme kavuşması. Şimdi bunu e, Millet İttifakı istese bile yapamaz. Şu anki elinde olan imkanlardan ötürü yapamaz. Ama Cumhur İttifakı Erdoğan yapabilir mi? Yapabilir. Çünkü e, Cumhuriyet tarihinden geçmiş günümüze kadar e, devletin yüzde doksanı üzerinde gücü elinde bulunduran tek liderdir. Bu istese yapar. Yapar mı? An itibariyle şu an durduğu pozisyonda biraz zor görünüyor. Peki gerçekten hani e, zor durumda kaldığı zaman yapar mı? Bana göre şimdi o e, kendi iktidarı için ve kendi beka meselesi için onu vazgeçmeyeceği hiçbir değer silsilesi yoktur. Dolayısıyla yapabilir. Ama peki seçimden önce adım atmazsa Kürtler buna kanar mı? H D P'ler kanmaz. Şimdi hal böyle olunca E, Millet İttifakı istese de yapamaz. Cumhur İttifakı yapar istese yapar ama yapıyor. Şimdi ne olacak o zaman? Şimdi bu durumda Erdoğan karşısında Erdoğan karşısında e, bizim hani e, dini dini görüşümüzde şeytan mesela kötülüğü temsil eden bir soyut bir kavramdır. Şimdi somut olup da evet, zuhur etse gelip Erdoğan'a karşı koysalar, ben Kürtlerin hepsini demiyorum ama H D P'nin yüzde doksanı yine Erdoğan'a vermez. Diğer tarafa verir.
Ya bunların yaptığını hiçbir anlam insan veremiyor tabii ki de. Yani bunlar ne yaparsa yapsın, e, bunlar her zaman H D P'yi önce kendilerine dost olarak görüyorlar, sonra da kendilerini e, yani bir düşmanmış gibi görüyorlar tabii. E tabii bunlar da ne yaparsa yapsınlar H D P'yi de yıkamazlar. Yani bu da bizim görüşümüz. Bizim de yani misal veriyorum AK Parti'de olsun, C H P'de olsun. Zaten bu bütün e, diyebilirim ki bütün kötülüklerin anası diyebilirim ki de C H P'dir. Bütün her şey önce onay gösterir, sonra evet e, güler yüz gösterir. Ondan sonra e, arkasında da kuyusunu da kazar yani bütün şeylerin. Akşener'in de misal veriyorum. Akşener de onun gibi.
Peki hocam neden mesela muhalefet umut veriyoruz derken bir diğer taraftan yüzde on beş oy alan bir partiyi kriminalize etmeye çalışıyor?
Ya herkes kendi çıkarını düşünüyor tabii bundan. Baktığın zaman da önce bir bakıyorlar yanaştırmaya, kendilerine yanaştırmaya çalışıyorlar. E tabii H D P'den de bunları görmedikleri için tabii e, bazı şeyleri, tepkileri veriyorlar orada yani.
H D P de Akşener'e cevap verdi. Sen önce on yedi bin faili meçhulün hesabını ver diye. H D P'nin tepkisi de bayağı sert oldu. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tabii H D P doğru söylüyor yani bu konuda. Hani bunları önce bu yaptıklarının önce bir hesabını ödesinler. Yani bütün partilerin. Yani H D P'nin yaptığı bir şey yok. Mesela suçsuz yatan Selahattin Demirtaş. Boş yere yatıyor. Ne için? Milleti için gerçekten de fedakarlığını yapan bir insan. İYİ Parti gitsin. E, C H P gitsin yapsın bakayım. AK Parti gitsin bir yapsın bakayım. Hiç kimse bunları yapmaz. Yani halkı için kimse kendini feda etmez. Herkes işte bir meclise bir sandalyem olsun diye şey yapar.
Şey diyebilir miyiz son olarak? Baktılar ne muhalefet ne iktidar cephesi Kürtlerden oy alamıyor. O yüzden aslında içindekileri dışa vurdular desek muhalefet için doğru olur mu?
Tabii canım, bunların hepsi doğru. Yani şimdi baktığın zaman e, Kürtlerin de tabii ki bunu e, düşünmesi lazım. Hangi haberleri izlersen izle, önce hani bizim ayrı gayrımız yok ama arkalarında her türlü kuyu kazılıyor yani maalesef.
Biz bunlara alışkınız. Ne zaman hesaplarına gelirse Kürtleri o yöne çekiyorlar.
Neden abi? Yani mesela A K P'yi anladık da muhalefete ne oluyor? Akşener'e ne oluyor?
Aslında H D P'ye ne oluyor diye sorsak daha iyi olur.
Ne oluyor mesela?
Mesela H D P'ye ne oluyor? Bunların hepsine kanıyor. Her defasında kanıyor. O yüzden de bir türlü rast gitmiyor. Yapacak bir şey yok.
Abi şöyle söyleyeyim.
Şimdi hepsi karşı e, partiler söylüyorum. H D P ile görüştüğü zaman o onu suç atıyor. Mesela bundan birkaç ay önce e, Bahçeli de aynı şeyi söylemişti. Şimdi AK Parti'nin görüşmesinde herhangi bir sakınca yoktur gibi ifadeler kullanıyor. Yani hepsi birbirine çamur atmaktan başka yaptığı hiçbir şey yok yani. Zaten Türkiye'de inanabileceğimiz bir siyaset konusunda bir parti kalmadı. Yani ben yirmi dokuz yaşındayım. Yani kime oy vereceğim diye düşünüyorum.
Peki siyasetin mazlumu H D P neden seçiliyor sürekli?
Yani
Mesela Akşener de yani partisi de İYİ Parti de A K P ile görüştü. Ama H D P ile görüşünce İYİ Parti H D P hiç utanmadınız mı diye kendine böyle bir hak görebiliyor. Nedeni nedir sizce?
yani şöyle söyleyeyim, şimdi birbirinin açığını buldukça laf söylüyor ya. Ya sonuçta dediğin gibi kendisi de görüştü. Hiçbir sakınca yok. Kendini savunabiliyor. Burada gelip e, ilçe başkanları, il başkanlıkları da açıyorlar. E sonuçta bu Diyarbakır halkına hizmet için bunu yapıyorlar değil mi? E, bu Diyarbakır halkının da çoğunluğu Kürtlerden oluşuyor, Zazalardan oluşuyor. Yani tamamen danışıklı dövüş diye düşünüyorum. O yüzden yani bana hepsinin yaptığı e, yorumlar, şeyler hiçbir zaman ciddiye almadım yani.
Daha önce ya da şu anda sana umut olduğunu hissettiğin bir isim var mı lider olarak?
Yani daha önceden vardı, evet. Yani kendisi şu an burada değil, <laughs> cezaevinde, ama onun dışında yani şu an hiçbir şekilde e, bir Diyarbakırlı olarak ne bir H D P'ye ne bir C H P'ye ne de bir AK Parti'ye hiçbir şekilde bir güvenim yok.
Cezaevinde.
Ha belki bir e, Cem Uzan olsaydı bir after party yapardık ama yani bütün iyiler burada değil. Öyle söyleyebilirim. Ya işin esprisi.
Peki Kürtler ne yapacak bu seçimde? Yani muhalefet mesela biz kesin kazanıyoruz diyor. Ama baktığımızda anketlere iki ittifakta Kürtlerin oyunu almazsa kazanamıyor. Sonuç ne olur sence?
Yani zaten son iki seçimdir Kürtlerin seçiminde ciddi bir şekilde etkisi var. Ee, yani sadece Kürtlerin birazcık AK Parti'den çektiği çok nokta var. Yani büyük ihtimalle AK Parti'nin karşısında olan e, şeye verecek ama ben tabii izlediğim videolarda vesaire hani bunun tam tersini düşünenler de var. Hani tamamen aynen muhalefete güven de yok.
Muhalefete güven de yok.
Yani zaten muhalefette düzgün temsil edecek kimse yok ki.
Böyle iktidara böyle muhalefet.
Aynen.
AK Parti zaten e, M H P'nin yarım parçasıdır.
Muhalefetteki hali.
Evet. E, H D P kendi görüşü, kendi yöntemi, kendi fikri, kendi düşüncesi ayrı bir partidir. H D P yani onlarla oturması mümkün değildir. Zaten H D P'nin bütün milletvekillerini cezaevine atan, bu halkı bu duruma sokan AK Parti değil midir? H D P bile bile şu an mecliste ona yer vermek istemiyorlar. E bütün vekiller bu halkın oyları gitti. Hepimiz mesela H D P'çiyiz. Kendi oylarımız, kendi düşüncelerimizi konuşamıyoruz. Doğrusu konuştuğumuz zaman işte bu Bölücüdür, bu terördür, bu bilmem ne. Biz nerede terörüz? Biz devlet memuruyuz. altı yüz elli yedi devlet memuruyuz. Biz çalışan bir kesimiz. Biz çocuklarımızı doyuramıyoruz. Çocuklarımızı evlendiremiyoruz. Bu, bu AK Parti'nin ayıbı değil midir? AK Parti ayıbıdır.
Peki muhalefetteki bir parti bir diğer partiye hiç utanmadınız mı demekte nasıl kendine bir hak görüyor?
Bunlar bilerek yapıyorlar. Bunlar aynı partinin yandaşlarıdır. Ahmet Davutoğlu AK Partili değil midir? Bakanı, Başbakanı değil miydi? Evet. Abdullah Gül Başbakanı şey değildi. Biraz delikanlı olan Abdullah Gül'dü. Biraz ayrıldı. Onun da Genelkurmay Başkanı uçaklarla kapıların önüne yendi, tehdit edildi, geri çekildi. Açıkları var, birbirine açıkları var. Bunlar hepsi yani bu halkı bu, bu durumlara sokan bunlardır.
Akşener hakkında ne düşünüyorsun abi?
Akşener, Akşener e, M H P'nin ayrı bir parçası. Bunlar devleti eline almışlar.
Ama A K P M H P'den daha çok H D P'ye saldırıyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok. E, M H P şey, İYİ Parti zaten Meral Akşener milletvekili değildir. Onun da ufacık bir şey yaptığı zaman hemen Cumhurbaşkanı ne diyor? Seni içeriye alırım, seni tehdit ederim. Bilmem ne. Yani bunlar korkak bir insanlardırlar. Bunlar koltuk peşlerindedirler. Burada Diyarbakır'da, e, Diyarbakır halkına bir sorun. Bahçeci'yi hiç görmüşler mi? Hiç tanıyorlar mı? Peki burada Diyarbakır, Diyarbakır'da nasıl onun bir parkını yaratıyorlar, ismini veriyorlar?
Hatıra var.
Ve, ve bu burada şey biliyorsunuz, ben detaylı söylüyorum.
Diyarbakır'da oturuyorum.
Evet. Heh. Peki bu hatıra ormanı eğer Bahçeli'nin ismi veriyorsa burada peki H D P'nin ne işi var? Ya biz hepimiz H D P'liyiz. Burası Ahmet'tir, Ahmet. Unuttular.
Yapacaksan Selahattin Demirtaş hatıra ormanı yap.
Evet, evet, evet. Yapamazlar, yapamazlar. A, M H P partisini de açtılar. Neden tutuklandı, neden kapandı? Bütün halk biliyor. Buna kimi kandırıyorlar?
Akşener hakkında.
Valla biz, biz de onlara tepki gösteriyoruz. Ee, zamanı gelince biz de gerekeni yapacağız.
Abi umut olduğunu söyleyen muhalefet yani neden H D P yüzde on beşlik bir oy potansiyelini ötekileştiriyor, kriminalize etmeye çalışıyor?
İşte zaten bütün sorun orada. Sahiplenmeyince başkası sahipleniyor. Ee, bu e, şimdi muhalefetin ürkekliğidir. Muhalefet ürkek davranınca malum iktidar partisi tabii e, kaybedeceğini anlayınca her türlü şeye başvurur.
Akşener'in çıkışını duydunuz mu bilmiyorum H D P'ye.
Açık şey vardır, M H P'nin aynı kendisidir yani. Bir parti ikiye bölünmüş, bunun farkı yoktur ki.
Niye peki kendinden ne hakla böyle bir çıkış yapabiliyor yani bir parti?
Ya onlar, onlar kendi aralarında anlaşma sağlamışlar yani diye öyle yapıyorlar. Bir de yazık, yani yazıktır. Diyorlar bilem H D P'li P K K'nın bir kolidir veya diğeri. Sen de FETÖ'nün koluysan, o P K K'nın koluysa sen de FETÖ'nün koluysan farkı yoktur ki.
H D P'de, H D P'de önce sen on yedi bin faili meçhulün hesabını ver.
Ya ben Kürdüm, ben Kürdüm, beni, ben H D P'liyim. H D P'li ne demektir? Kürt demektir. Yani nasıl kendini ayrım şey yapıyor, birleştiriyor. Bir de değil Selahattin Demirtaş Kürt değil.
Kürt'ün tahassusidir. Nasıl Kürt'e? Kürt olmasa ne işi vardır H D P'de? Misal olarak.